Merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında dün çıkardığım 102'lik Rashford'ı tanıtım videosu çekeceğim. Öncelikle arkadaşlar şuradan bir unutmuşum. Gerçek kadroma bir hemen bir geçelim. Dün arkadaşlar 12 tane top açılımından sonra Marcus Rashford'ı kadroma buldum. GF'de oynatınca 99, SF'de oynatınca 102 oluyor. Şimdi arkadaşlar şuradan egzersiz kısmına girip en ayrıntısına kadar anlatacağım. Bu videoyu çekmeye nedenim arkadaşlar, bir önceki Ronaldinho tanıttığım videosu YouTube kanalıma girip en popüler videolar dediğinizde ikinci sırada gözüküyor. O yüzden ben bir video daha çekmek istedim ve arkadaşlar videoya like atıp yorumu lütfen unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olun. Buradakilerin hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle egzersiz maçı serbest vuruşla bir başlayalım. Biraz getirelim. Şurası iyi olabilecek. Marcus Rashford nasıl serbest vuruş kullanıyormuş? Öncelikle buna bakacağız. Bana bunu anlatma, biliyoruz zaten. Duran top oyuncusu diyelim. Marcus Rashford'ı seçelim. 92 oluyor arkadaşlar. Çok fazla değil ama bakacağız. Marcus Rashford arkadaşlar doğruyu söylemek gerekirse şutları 92'de zaten 99 102'lik oyuncu için çok düşük bir oran. Ben sizin yerinizde olsam eğer Marcus Rashford'ınız varsa frikikleri kullandırtmam arkadaşlar. Yani bunu normal bir şey atması lazımdı. Son kez bir de şu ortadan bir deneyelim. Ondan sonra serbest vuruşunu kapatacağız. Oylayacağız arkadaşlar. Serbest vuruşu iyi yapıyor mu, iyi yapmıyor mu? Marcus Rashford diyelim. Bu bence girecek. Bu girdi arkadaşlar. Kaleye girdi. Ama ne bileyim ben yine çok beğenmedim. Yavaş vuruyor. Size önereceğim şey Marcus Rashford'a kullandırtmayın. Neyleri kullandırtmayın? Serbest vuruşları kullandırtmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soldan köşe vuruşunda Marcus Rashford acaba kafalara çıkıyor mu? Onlara bakacağız ama ondan öncesinde bir tane ona bir kullandıralım bakalım. Duran top oyuncusu diyelim. Marcus Rashford kornerleri nasıl kullanıyor? Şu an buna bakacağız.
Arkadaşlar şundan anladığımız üzere Marcus Rashford duran top kullanamıyor. Marcus Rashford arkadaşlar duran top kullandırmayın. Şimdi egzersiz listesinde penaltı vuruşuna bakacağız. Acaba penaltıyı nasıl böyle şekilli falan atabiliyor mu ona bakacağız. Mesela Marcus Rashford top geldi. Şuraya bir atalım. Ulan bunu bile atamadım lan. Neyse bir kere daha kullandıralım. Oyun bir dur da gol atacak mı ona bakıyoruz. Yani gol atınca bir şey yapacak mı? Arkadaşlar penaltıyı zaten bir oyuncunun bir özelliği olmasına gerek yok. Oyuncu köşeyi bilmeniz zaten penaltıyı atmanız için yeterli oluyor. O yüzden arkadaşlar eğer Marcus Rashford'la gol atmak istiyorsanız penaltıyı kullandırabilirsiniz. Penaltıda çünkü kaleci bile yani atabiliyor. Şimdi hücum egzersizine geçelim arkadaşlar. Videonun en önemli yeri bura. Çünkü evet, tableti elimize alalım. Şutlarına falan bakacağız. Öncelikle arkadaşlar şurada topu bir sürelim. Şuradan bir şut. Abi çok iyi ya. İnanılmaz iyi ya. Gördüğünüz dalan şut çekti. Abi, o mesafeden bile kaleciyi zorladı. Cidden Marcus Rashford hak ediyor. 102'lik olmayı hak ediyor. Şimdi topu şöyle bir çekelim. Şöyle vuralım bir de. Yani bu zor bir açıydı. Şimdi bir kafa vuruşunu deneyelim. Gelmedi Marcus Rashford'a. İndir, indir, indir. İlk şutunda çok güzel bir gol atmıştı. Şimdi plasesine bakacağız. Ondan sonra sol ayağıyla neler yapabiliyor ona bakacağız. Şöyle bombala plasesi de müthiş. Plasesini gördünüz arkadaşlar. Gerçekten yani ne diyeyim ki, güzel oyuncu. Şöyle tak, bir dakika, şöyle bir çalım yapalım. Bum bum. Hoppala. Temiz. Şimdi arkadaşlar şuraya biraz sürelim. Sol ayak nasıl vuruyor? Lan bakın. Biraz sürelim, geri gel. Yani bir oyuncuda ters ayak da önemli. Arkadaşlar ters, sağ ikisi de aynı. Hiçbir fark yok. Bakın. Biraz yine bir sol ayakla bir şut deneyelim.
Abi sol ayak sağ ayak fark etmiyor, adam atıyor. Bir de şimdi bayağı bir çaprazdan bir plase deneyeceğim. Bakın arkadaşlar çalımda boom. Yani o açıdan atması zaten bayağı zorlaştı. Ve kısa vuruşunda bir çağıralım. Bir de sol ayağıyla plase deneyelim. Şunu öğrendim. Adam sağ veya sol ayağını nasıl iyi kullanmıyor? Birbirinden iyi kullanmıyor. Yani ikisi de aynı. Şimdi bir de yakında bir kaleciye bir çalım deneyelim. Yok, kaleciye çalım da yani imkansıza yaklaştı. Arkadaşlar son olarak bir de uzaktan bir şut daha deneyeceğiz. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Şimdi bakalım uzaktan şut. Bayağı uzaktan çekeceğim. Oo, güzel çektim. Bir de kafasını deneyebilseydik ya. Bir de şöyle güçsüz anında ne yapıyormuş ona bakacağız. Bakın. Şöyle bir geri çekelim. Şöyle bir vur bakalım. Yok, güçsüz anı yani normal bir oyuncu gibi güzel vuramıyor. Arkadaşlar bütün özelliklerini gösterdiğimi düşünüyorum. Videoyu da burada sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoya like, yorum, bunları her zaman diyorum. Unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye doğru gidiyoruz. 1000 abone olunca harika bir video çekmeyi düşünüyorum. O yüzden şimdiden beni 1000 abone yapın arkadaşlar. Yani ne olur. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Maldini güzel bir gol atarsa öyle bitirelim dedim. Atamadı. Hepinizi seviyorum. 8 dakikalık video olmuş. Şöyle de 8 yapalım. Maldini bu neyse. İyi günler. Hepinizi seviyorum. Abone, like bunları unutmayınız.